Merhaba, ben uzman maliyeci Nurtaç İRAZ. Sizlere Türkiye'deki motorlu taşıtlar vergisini ve bu verginin çevre üzerindeki etkilerinden söz edeceğim. bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde dünya ekonomisinde büyük bir değişim başlamıştır. Bu değişimin arkasında gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerindeki, e, ülkelerdeki ekonomik altyapının gelişmesi yatmaktadır. Ekonomik, sosyal ve kültürel alanda yaşanan ilerlemenin en önemli unsurlarından biri de ulaşım sektöründe olmuştur. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin ulaşım sektörüne yaptığı yatırımlar neticesinde hızla gelişen bu sektör çevre kirliliğini de beraberinde getirmiştir. Günümüzde en önemli hava kirleticilerinin arasında birinci sırada elektrik ve ısı üretimi, ikinci sırada ise ulaşım sektörü gelmektedir. Ayrıca Türkiye'de iki bin yılından iki bin on bir yılına kadar trafiğe tescilli kara taşıt sayısı yüzde doksan üç nokta üç oranında artmıştır ki bu çok ciddi bir rakamdır. Bununla beraber bin dokuz yüz doksan yılından iki bin on yılına kadar olan süreçte de karayolu ulaşımından kaynaklanan emisyon miktarı yüzde yüz on beş oranında artmıştır. Ben bu çalışmayı hazırlarken TÜİK'ten son yılların verilerine bir bakmak istedim. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Karşıma çıkan verilerde TÜİK e, trafiğe tes-, tescilli kara taşıt sayılarının iki bin ikide totalde sekiz milyon altı yüz elli beş bin yüz yetmiş olduğunu e, belirtmiş ve iki bin yirmi yılında bu rakamın yirmi dört milyon yüz kırk dört bin sekiz yüz elli yediye çıktığını belirtmişler. E, bu da çok ciddi bir artıştır. Haliyle çevre kirliliği de bununla birlikte e, doğru oranda artacaktır. Bunun yanı sıra motorlu taşıtlar, uçaklar, helikopterler ve lo-, lokomotiflerde kullanılan benzin, mazot ve jet yakıtının çevreye ciddi anlamda zarar verdiği de bir gerçektir. Uçaklar yalnızca yakıtlarıyla değil, egzoz gazlarında bulunan su buharı, karbondioksit, karbon monoksit, nitrojen oksit, sülfür dioksit ve hidrokarbonla da çevreye ciddi anlamda zarar vermektedir. Motorlu taşıtların yol açtığı bazı kirletici şu şekilde size özetleyebilirim. Ee, karbon monoksit renksiz, kokusuz ve zehirli bir gazdır. Yanışın tam olmadığı fosil yakıtlardan, demir çelik tesislerinden ve petrol rafinerilerinden kaynaklanmaktadır. Trafiğin çok yoğun olduğu yerlerde çok fazla birikimi olur. Kurşuna bakacak olursak da kurşun da vücuda solunum ve beslenme yoluyla girer. Ee, insan sağlığı için çok tehlikelidir. Havanın kurşunla kirletilmesindeki en büyük etken de motorlu taşıtlardır. bin dokuz yüz yirmilerde motorlardaki verimi artırmak için benzine kurşun ilave edilmeye başlanmıştır. Ancak egzozdan çıkan kurşunla hava önemli derecede kirlenmiştir. Daha sonra yapılan düzenlemelerle kurşunlu benzinin yasaklanması söz konusu zararların önlenmesine de olumlu sonuçlar doğurmuştur. Kurşunlu benzin süper benzin olarak da adlandırılmaktaydı. Ülkemizde de Şubat iki bin dörtte yasaklanmıştır. Ee, kurşunlu benzin, e, kurşunsuz benzine göre otuz bir kat fazla, e, kurşun içeriyordu ve haliyle bu da, e, çok ciddi anlamda zarar vermekteydi. Partikül maddeye gelecek olursak da partikül madde dizel motorlu araçlarda oluşmaktadır. on mikrometreden küçük olanlar tehlikeli sınıfına girmekte, ağız ve burun yoluyla akciğerlere kadar kolayca ilerleyebilmektedir. Karbondioksit yanmanın tam olduğu fosil, fosil yakıtlardan, e, çıkmaktadır. Zehirli değildir fakat solumaya da elverişsizdir. E, hava kirlenmesi arttıkça atmosferdeki oranı da artmaktadır. Karbondioksit uzun dalgalı radyasyonu tutmaktadır. Dolayısıyla dünyanın enerji kaybını azaltmakta ve birkaç derecelik ısı artışına yol açmaktadır. Bu ısı artışı kutuplardaki buzulların erimesine, deniz seviyelerinin yükselmesine neden olmaktadır. Karbondioksit insan yapımı sera gazlarının en tehlikeli olanıdır.
Ve en önemlisidir. Karbondioksitin iklim değişmesine yol açmasının payı diğer sera gazlarına kıyasla yüzde elli oranında daha fazladır. Ülkemizde ulaşım araçlarının fazlalığından ziyade eskimiş motor yapıları ile yanma sistemlerindeki yıpranmadan dolayı yanmanın tam olmaması ve bu yüzden egzoz gazlarına daha fazla kirletici bulunmasındandır. Bu durumda vergilerden yararlanıp çevreyi çok kirleten araçtan daha çok, az kirleten araçtan daha az vergi almak gerekmektedir. Fakat maalesef ülkemizdeki vergi sistemi bu durumun aksine işlemektedir. Yaşın ve silindir hacminin dikkate alındığı vergi sistemimizde yaşı artan araçtan daha düşük vergi alınmaktadır. Fakat yaşı büyüyen aracın motor yapısı, egzoz sistemleri eskidikçe saldığı kirletici de artmaktadır. iki bin on sekiz itibariyle uygulanacak olan yeni vergi sisteminde motor taşıtlar vergisine yaş ve silindir hacminin yanı sıra bir de aracın değeri eklenmişti. Lüks araçların vergisi artırılmıştı. Fakat bu durum çevreyle ilgili doğru bir karar değildi maalesef. Çünkü bireyler tercihlerini yeni araçlardan yana değil, yaşı büyük ve daha ucuz olan araçlardan yana kullanacaklardır. Bu da çevreyle ilgili istediğimiz sonucu maalesef sağlayamayacaktır. Türkiye'de motorlu taşıtlar vergisi dışında çevre korumada doğrudan veya dolaylı etkisi olan başka önlemler de bulunmaktadır. Örneğin Avrupa Birliği'nde uygulanan kullanıcı ücretleri de bunlardan biridir. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından bazı otoyollar, geçitler, köprüler ve tüneller ücrete tabidir. Buradan elde edilen gelir karayolları bakım, onarım ve yeni ulaşım alanlarının inşası için kullanılmaktadır. Tıkanıklık fiyatlandırması bazı araştırmacılar tarafından önerilmiştir fakat Türkiye'de uygulanan bir önlem değildir. Büyük ölçekli toplu taşımacılık projeleri de ülkemizde hedeflenen ve son yıllarda büyük ölçüde yol kat edilen projelerdir. Özellikle büyük şehirlerde toplu taşımacılığın arttığı ve farklı projeler yapıldığı da görülmektedir. Buna rağmen kirliliği ne denli etkilediği tartışmaya açık bir konudur. Türkiye emisyon standartları açısından değerlendirilirse kurşunlu benzinin çevreye ciddi zararlar vermesi sonucunda yasaklanması bu konuyla ilgili önemli bir örnektir. Kurşunlu benzinin yasaklanması ve kurşunsuz benzinin teşviki bu konuyla ilgili Türkiye'de atın, adımlar atıldığının göstergesidir. Bütün bu önlemlere rağmen bireylerin tercihleri üzerinde en çok etkili olan unsur elbette ki vergilerdir. Çevreyi korumaya yönelik motorlu taşıtlar vergisinin elektrikli araçları teşvik etmesiyle büyük oranda kirliliğin önüne geçeceği mümkün olabilmektedir. Bu aşamada ekrana tablo yansıtmak istiyorum ben. Bu tablo motor hacmine göre otomobil pazarı iki bin yirmi bir Mayıs tablosu. Ben bu tabloyu Otomotiv Distribütörleri Derneği raporundan derledim. Burada iki döneme ayrılmış olarak bir tablo hazırlanmış. Ocak-Nisan iki bin yirmi dönemiyle Ocak-Nisan iki bin yirmi bir döneminden söz etmekte. Motor hacmine göre otomobil pazarına bakacak olursak benzinli dizel araçlar, hibrit araçlar ve elektrikli araçlar olarak üç kategoride değerlendirilmiş. Öncelikle ben, ben burada tabloyu yansıtacağım için çok fazla detaylara değinmeyeceğim ama ara toplamlarından söz etmek istiyorum. Ocak-Nisan iki bin yirmi dönemine baktığımız zaman benzinli dizel araçlar ara toplamı yüz on yedi bin beş yüz altı iken Ocak-Nisan iki bin yirmi bir döneminde bu rakam yüz seksen dokuz bin iki yüz doksan dörde yükselmiştir. Hibrit araçlara baktığımız zaman ise Ocak-Nisan iki bin yirmi döneminde üç bin sekiz yüz otuz dört iken bu rakam Ocak-Nisan iki bin yirmi bir döneminde on beş bin yüz bire yükselmiştir. Elektrikli araçlara baktığımız zaman ise Ocak-Nisan iki bin yirmi döneminde yüz on beş olan rakam Ocak-Nisan iki bin yirmi bir döneminde dört yüz kırk dörde yükselmiştir. Tabii ki bu yükselişlerin, e, tablo iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir dönemini ele aldığı için bu yükselişlerin, e, ardında muhtemelen pandemi süreci de yatmaktadır ama, e, biz buraya sadece araçların artışıyla alakalı baktığımız için üç kategoride de araçlarda yükselme, e, görülmüştür. Bunun dışında, e, değinmek istediğim bir başka tablo daha var. E, bu tabloda da emisyon değerine göre otomobil pazarından söz etmek istiyorum. E, bu tabloyu da dört Mayıs iki bin yirmi bir, e, raporundan derledim. E, tabii ki bu da Otomobil Distribütörleri Derneği'nin, e, raporundan alın, derledim bunu. E, iki bin yirmi bir yılında en yüksek paya yüzde otuz altı nokta beş oranıyla yüz ile yüz yirmi, e, gram bölü kilometre arasındaki otomobiller, yani yetmiş dört bin altı yüz yetmiş üç adet, e, ve ardından yüzde otuz üç nokta beş pay ile, e, yüz yirmi ile yüz kırk, e, gram bölü kilometre arasındaki otomobiller, yani altmış sekiz bin altı yüz seksen bir adet, e, olan araç sahip olmuştur. Zaten tablonun detaylarını siz burada göreceksiniz. E, bunun dışında yukarıdaki verileri, e, söylediğim gibi Otomobil Distribütörleri, e, Derneği'nin, e, genel değerlendirme raporuna aittir bu veriler. Verilerden de anlaşılacağı üzere kullanıcılar gün geçtikçe karbondioksit emisyonu az olan araçları tercih etmeye yöneleceklerdir. E, bu durumda ülkemizde karbondioksit esaslı bir vergileme sistemi mevcut olsaydı bu durum daha kolay ve daha hızlı sağlanabilecekti. Yani kullanıcılara yönelik düşük karbondioksit emisyonuna, e, sahip araçlara vergi teşviki olduğu durumda kullanıcılar için bu tür araçlar daha cazip hale gelecektir. Sonuç olarak, e, ülkemizde uygulanan motorlu taşıtlar vergisinin çevreyle ilgili sonuçlarını dolaylı olarak ortaya çıkaran sonuçlar, e, ifade edilmektedir. Yani elimizdeki veriler bunları göstermektedir. Çevre vergisi niteliğinde olmayan bu verginin çevreye yönelik bir ölçülemeye sahip olması beklenemez. Fakat servet vergisi açısından değerlendirildiği zaman da, e, motor taşıtlar vergisinin çok da adil bir vergi olduğunu söyleyemeyiz. E, daha önce de belirttiğim gibi iki bin on sekiz yılında, e, bu vergiye yaş ve silindir hacminin yanı sıra ve, e, araçların, e, fiyatları da eklenmişti. E, fakat bu da tam olarak, e, adil bir vergi olduğunu söylememiz, e, mümkün kılmıyor maalesef. Motor taşıtlar vergisi ile ilgili yapılacak doğru ölçüleme servet vergisi olarak adil ve aynı zamanda çevreyi korumaya yönelik karbondioksit esaslı bir vergi olmasıdır. Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.